Arkadaşlar bugün sizinle Rega Gangster oyununu oynayacağız. Yani kısacası G T A ne diyorum?
G T A beş.
Evet, G T A beş söyleyemedim, hemen girelim.
Bir kendimizi tanıtalım, ben Yusuf.
Ben Mustafa. Evet arkadaşlar, ben oyundan devam ettim. Şöyle arkadaşlar, şu an bir challenge çekiyoruz. Bu challenge'ın ismi kurallara uyma, bir de hiçbir yere çarpmama challenge'ı. Yani normal hayatta nasıl hiçbir yere çarpmayıp böyle kurallara uyuyorsak burada da uyacağız. Normalde G T A beşte hiç kimsenin en çok ışıklara takmaz. Habire adam öldürür ama biz gerçek dünya gerçek modu oynadığımız için hiçbir yere çarpmamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Hiçbir yere çarpmama challenge oynuyoruz gerçek modda. Sesimiz az geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü ee, Allah drift çektim. Ya yanlış yere girdim. Çünkü arkadaşlar gerçek mod. Ah! Lan! Arkadaşlar üç kere bir yerlere çarpma hakkımız var. Neyse biz böyle gidelim. Bir yerlere çarpma hakkımız üç kere var. Şu alt geçite nasıl girme, girebiliriz? Alt geçit. Şuradaki alt, alt, alt geçme yerine girmeye çalışacağım arkadaşlar. Buradan inemeyeceğim için şu gerçek mod oynuyoruz. Arkadaşlar biz burada
Şu tarafı
tamam.
Bir aklın gitti.
Adam çarpıyor ama bir de kasıyor ondan arkadaşlar.
Dur, şuradaki uçanlar Polat mı? Ama bu tarafa gitmem lazım artık.
Tamamdır. Işıktan mı geçtik ya? Hemen arkadaşlar hop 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 dur. Oğlum bu ne lan, adam makas atıyor. Bu sayılmıyor arkadaşlar. Sesimiz az geliyor olabilir çünkü kulaklığım e, ta bozuldu. Tamamcı da diyorum. Bozuldu arkadaşlar. O yüzden sesim az geliyor olabilir. Aa,
Ay şuradan dön, alt geç gidelim.
bir yere çarptım. Hemen önüme kırma. Hemen önüme kırma. Evet arkadaşlar.
Ar arkada
Arabamı değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu arabaların hepsini satın aldım. Şöyle göstereyim. Bir sürü arabam var. Şöyle göstereyim. Değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi?
değiştirmem ben. Ya da değiştir.
Değiştireyim arkadaşlar. Şu mavisinden almak istiyorum. Şu mavisini. Ben nereye çıktım? Hakkım bitti. Neyse arkadaşlar biz
Boşa hak dayı olmasın.
evet, çarpma hakkı beş olsun. Üçünü kullandım. Şuraya hemen park edelim.
Dur lan. Şu silahı.
Bekle.
Bir dakika, nasıl yumruğa geçiyorsun?
Tamam.
Evet. Yumruğa geçtim arkadaşlar. Çünkü silah yok gerçek hayatta. Gerçek hayatta şey, gerçek hayat modu oynadığımız için hiç böyle böyle silah park içinde fazla şey yapmamız, arabanın içinde sıkıntı yok.
Bak bak şunun silah var.
Ne habire direkt şey oluyor.
Alt geçitten şu. Akşam oldu lan hemen. Yanlış tarafa girdim alt geçitten.
Evet. Alt geçide girmiyorum ya. Fazla hız yapamam.
Ha, normal bu arabalardan alsaydım önce ya. Far alsana far.
Hız yapamam. Habire direkt duruyor direkt. Farımızı açalım. Nasıl açılıyor far?
Far yok burada.
Açamıyorsun ya. Nereye gidelim? Oo, ne oldu lan? Haritalara girdim. Bir yere gidecek, şeye gidecektim, böyle bulacaktım bir yer. Tam dolunay arkadaşlar. Dağlarda kurt olabilir, buralarda gezmek. Ad, kurt adam olabilir.
Arkada yola bakın nasıl bir yol ya.
E ya, yamuk yamuk gidiyor. Ben burada hızlanırım. Arkadaşlar bazen
Bu da bize güneş doğuşunu izleyelim. <laughs>
saymıyorum. Niye? Bazı şeyleri saymıyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü şey olmuyor.
Yol dar.
Ee, hem dar hem de
Yamuk yamuk.
ah, kasıyor arkadaşlar. Kastığı için yapamıyorum.
Akşamdan akşam olduğu için hiçbir şey görünmüyor.
Hadi çarpma, çarpma hakkı olsun ya.
Ol, olmasın olmasın.
Olsun. Mehmet amca nasıl? Mehmet amca habire her yere çarpıyor. Değil mi?
Hı. O, o kim derseniz bizim amcamız.
Amcam zaten söyledim. Enes Batur'un Mehmet amcası. Enes Batur'un kuzeniyim ben arkadaşlar.
<laughs>
En kısa zamanda ben onunla bir video daha çekeceğim. Keşke böyle bir şey olsaydı. Değil mi? Ama yok arkadaşlar.
Ben de Enes Batur'un kardeşiyim. Buradan selamlar.
Sik. Uydurma.
Heh, şaka şaka.
Şakacıyız arkadaşlar biz.
Yanındaki.
Arkadaşlar çarpma hakkı olmasın. Çarpma hakkı olmasın.
Hı.
Sadece trafik ışıklarına falan uyacağız da trafik ışığı yok.
O zaman her şey yapabilir ya da.
Trafik ışığı yok. O zaman hadi lan hiçbir şey olmasın. Bazen bazı yerlerde trafik ışıkları var.
Arka el hareketi. Oha.
Ne oldu lan? Ta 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 lan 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 direksiyonu kontrol et şerefsiz. Bak. Ben nasıl vuruyorum ama.
Sıfır seksen.
Çarpmam olmasın arkadaşlar, bu challenge'dan çıktı.
Hamza bak Mustafa şunları kovalayacaksın galiba.
Evet. Lan. Arkadaşlar şey geldi.
Görevdeymiş.
Görevdeyim arkadaşlar. Şu adamları kovalayıp adamları yakalamam lazım.
Arkada bak, arkada arkada arkada.
Bu da bu da drift çekiyor arkada.
Sen arkandaki adam. O adam.
Biliyorum. Gel lan hele.
Ha kaçtı kaçtı arkada. Kaçtı kaçtı. Aa, orada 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 orada. Bir tanesi kaçtı.
Bin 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 bin.
Bir tanesi kaçtı. Piç.
Küfür etme.
Mustafa şurada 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 yukarıda yukarıda.
Biliyorum.
Çatı az önce bak bak bak. Nasıl kaçıyor?
Oh. Ettim minim minim.
Bir tanesi bu araba ha.
Sesini kıstım arkadaşlar. Kaçtılar ya. Ananın ne oldu? Adamı ezdim ve polis hiçbir şey yapmadı. Kaçırdık arkadaşlar. Aha. Çık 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 çık.
Hastaneye geldin lan.
Hastane değil. Ah, yanlış yöne girdik. Arkadaşlar şeyde olduğum için ee, akşam değil.
Akşam. Mustafa bak Mustafa bak.
Ee, dur dur dur.
Şu taraftan dön. Şu taraftan.
Buradan gitmem lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen basalım. Ben bazı yerleri keseceğim. Arkadaşlar şu an şeyde olduğum için, görevde olduğum için çarpabiliyorum.
Dümdüz devam et.
Şu kırmızı adamları bulup öldürmem gerekiyor. Aa, buralara giremiyor musun?
Şu taraftan gir ya.
Bekle. Ne oluyor?
Lan.
Adam aman arkadaşlar. Kasıyor arkadaşlar.
Adamlar adamlar girebiliyor.
Ben tabletten aldığım için, işte tabletten oynadığım için çok pis kasıyor. Çok kasıyor, çok pis kasıyor yani.
Tam burada in, araba çal. Ha, araba araba çal. İn.
Şu arabayı da zaten sonra aldığımız yerden alırız. Woo! Woo! Şuradan bir arabanın önüme gelmesini bekliyorum. Şuna bak ya. Kıza bak. Hop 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 hop, in lan arabadan. Şundan şerefsizlere bak, arkadan ittiriyor. Arkadaşlar ben niye bunu aldım? Drift çektiğim zaman adamlar hiçbir yere kaçamasın diye. Ne annem, annem süpürge şey yapıyor. Süpürüyor.
<laughs> Ne güzel araba lan.
Kardeşim de ağlıyor. Kestirmeden gidiyorum arkadaşlar şu an ben. Hop burada gel. Gel oğlum gel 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 gel, kaçmana gerek yok.
O mu?
Şurada bir tane. Ya.
Çıkış yok orada. Sen lan
Tamam mısın? Var orada çıkış.
tamam sen
Oradan gitmeye çalışıyorum. Nah. Lanet olsun. Koşmak istemiyorum.
Ta nerede? Sen beni nereden buluyorsun?
Hmm. Gel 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 abi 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 gel gel. Gel Bremen gel gel gel.
Ta arkanda araba var aynı.
O değil.
Ha, var var.
Aha gel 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 gel. Lan! Kızmış lan bu.
Sabah kırmızı yer orada değil.
O zaman şimdi o görevi yapmayacağım. Arkadaşlar sen bunları şey yapman gerekiyor. Bu yeşilleri adamlarını şey yapman gerekiyor.
Nerede?
Hemen in. Şuna bak ya, kadın bu neyse. Öldü direkt zaten. Ölmemiş. Kaşıyla ben öldürmeyeceğim arkadaşlar. Bunlar da çete üyesi.
Öte başkanı.
Bu yeşiller böyle drift mirif çekenlerin hepsini öldürüyoruz.
<laughs>
Sen bu da drift çekti. Aha bak bu da drift çekiyor.
Sen ne derip çekiyorsun?
Ben mısın? Ben oyundayım. Ben görevdeyim. Ben burada polis gibi bir şeyim arkadaşlar.
Gizli polis yani sivil.
Ya sivil polis evet doğru.
Da polis oradaydı.
Boş ver. O yüzden ben adamlara eziyorum, onlar hiçbir şey yapamıyor polisler. Ay şimdi gel. Sivil polis olduğum için polisler fazla bir şey yapamıyor.
Orada kırmızı.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Önüne çıktı.
Masum, masum kişiyi öldürdüm. Olamaz. Lan. Kaçıyor baba baba şerefsize bak baba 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 baba. Ananın. Oğlum.
Da git o.
Silaha geç. Gittim anne, gittim anne. Oha. Bu yanına sevgilisini almış geziyor.
Hı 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 sevgilisini olmuş.
Ya ben bu motora mı bindim? <laughs> Neyse bunu da kovalarız. Bak görmüyor musun yanında sevgilisi vardı.
Hı.
Baba indirmiş sevgilisini.
Aa, içeride.
<laughs> İçeride mi?
Da takip et, takip et, takip et.
Takip edeceğiz zaten.
Kaza yaptı.
Sıkıntı yok. Aha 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 aha. Allah da çete üyeleri. Çat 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 çat. Adam hasta etmeyin lan.
Yanlış arabaya vuruyor, engelli.
Olabilir Yusuf. Gerizekalı şuna vur.
Da aa, aa, aa. Şu arabaya önünü kes.
Baba baba şuradaki kırmızı arabaya bak.
Da döndü, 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 döndü. Şu tarafa dön, şu tarafa dön.
Dur dur buna buna saldıracağım. Bu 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 çok fena. Abi arabayla ben bir şey yapamıyorum. İn şu andan ya.
Oha.
Oha ya. Şuna bak oğlum. Ya abi bu nasıl bir oyun ya? Bir de Allah'tan gerçek hayat modu.
Yaralandım.
Evet arkadaşlar sıfır liram var. Evet. Ya baştan başladık.
Hastaneye geldim. Hastaneden çıktım.
Hastaneden çıktık arkadaşlar. Hastanelik ettiler beni.
<laughs>
Evet arkadaşlar ben şurada bir dakika arabam, arabam vardı benim orada.
Burası değil.
Şu yan tarafta arabaydı. Yan yan.
Boş ver.
Arkada.
Çalarız. Bu arabanın beyazı on numara. İn lan, ben sivil polisim. İn lan, ben sivil polisim. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Merminin kurşunu yok.
Ezan okuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ezan okuduktan sonra oynarız. Zaten geç de oldu. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Evet arkadaşlar, ezan bitti ve ben geldim. Bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor. Özür dilerim. Ben buraları keseceğim. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Ee, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup video tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arkadaşlar videomuzun ikinci serisi. Birinci serisinde de normal modda oynamıştık. Neyse arkadaşlar, ben fazla konuşayım. Sanırım daha fazla bir şey yok. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.